Hiç bir insanın gülümsemesi hafızanızda yer edindi mi? Veya alaycı bir ses tonu. Aklınıza geldiğinde içinizde bir ateş yaktı mı? Her hatırladığınızda tekrar parlayacak bir hırsın ateşi. Hayatta olmak istemeyeceğiniz bir konuma gelmişsinizdir ve bazı insanlar size acıyarak bakar. Ama bu en kötüsü bile değildir. Dost dediğiniz insanların sizi aşağılayarak güldüğünü gördüğünüzde artık geri dönüş yoktur. Yaralanmışsınızdır artık. Acısı da öyle kendi kendine geçmeyecek bir yaradır. O an aklınıza kazınmıştır. Her aklınıza geldiğinde o an hissettikleriniz, yaşadığınız donukluk gözünüzün önüne gelir. Ne cevap vereceğini bilemediğiniz aklınıza gelir. İçten içe sessiz bir hırs kaplar içinizi. Durumu tersine çevirmek istersiniz. Bazıları bunu kin veya intikam duygusu diye adlandırır. Adını her ne derseniz deyin, o his %100 gerçektir. Olan olmuştur. Düşmüşsünüzdür bir kere. Ama asıl ağrınıza giden düşmek değil, çevrenizin buna verdiği tepkidir. Afallarsınız. Hiç ummadığınız insanlar size hiç beklemediğiniz şekilde davranmıştır. Oturup düşünmeye başlarsınız. O an aklınızda bozuk bir plakmışçasına tekrarlar kendini. Bazen kısa sürse de kimileri hiçbir zaman kabullenemez durumu. Kabullendikten sonra bir durgunlaşır insan. Bulunduğu konumu analiz eder. Nasıl diye sormaya başlar. Nasıl kurtulabilirim der. Çözüm yolu aramaya başlar. Gerçekten kabullenmişse eğer bir çözüm yolu da bulur. Artık bir planı vardır. Bir rotası. Düşmeden önce bulunduğu yere değil, daha da ilerisine götürecek bir rota. Ancak mesele rotayı oluşturmak değil, her Allah'ın günü rotanın gösterdiği yönde ilerleyebilmektir. İşte o yolda yanında olacak bir şey vardır. Hırs. Bir şeyleri düzeltmek için çabalamaya başlar. İvmeyi tersine çevirmek o kadar zor gelir ki vazgeçmeyi bile düşünür. Her düştüğünde aklına düşmesine sevinen insanlar gelir. Ama bilir, düştüğü yerde onu kaldırabilecek ondan başka kimse yoktur. İşler zamanla yoluna girmeye başlar. En azından artık ümitle doludur içi. Çünkü bilir ki devam ettiği takdirde her şey eskisinden de güzel olacaktır. Potansiyelinin altında yaşadığının ama bunu değiştirebileceğinin farkındadır. Geçici zevkleri ve avutucuları kenara bırakmış, kendini daha ileri nasıl götürebilir onu düşünüyordur. Son kareye ulaşmaya çalışan piyon gibidir. Biliyordur ki oraya ulaşırsa çok daha geniş bir oyun alanı onun olacaktır. Karanlık günler kendini geride bırakmıştır. Her geçen gün daha iyiye gittiğinin farkındadır. Hayatının merkezine kendini koymuş ve tek başına mutlu olmayı da öğrenmiştir. Onu yüzüstü bırakan insanlar eskisi gibi samimi davranmaya başlayıp onun yanında olmak istemektedirler. Çünkü onun potansiyelini görmüşlerdir. Ancak insanlar ne söylediğinizi unutur. Ne yaptığınızı da unutur. Ama onlara nasıl hissettirdiğinizi asla unutmaz.
Ve sen zor günlerden geçiyor olabilirsin. Hayatın acımasız olduğunu düşünüyor olabilirsin. Evet öyle. Hayat acımasız. Benzer bir yoldan geçiyorsan az önce duyduklarından belki de çok daha fazlasını yaşayacaksın. Ama ne olursa olsun hayatını değiştirmek senin ellerinde. Bir başkası senin için yapmayacak. Ve şu sözü unutma. Kendisini başkasının kurtarmasını isteyen kişiler yalnızca kölelerdir.